Ton çubuğu nedir? Nasıl çizilir? Ve ton çubuğu üzerindeki çalışma nasıl yapılır? Ton çubuğu kullanacağımız kara kalem çalışmalarında bizi daha ileriye götürecek farklı tonları nasıl yapacağımızı öğrenebileceğimiz bir çalışma şeklidir. Daha önceden cetvel kullanımı hakkında videolarımızı çekmiş ve cetvel kullanımının nasıl olduğunu öğrenmiştik. Çerçeve çizimi hakkında da videolar çekmiş ve çerçeveyi de nasıl çizeceğimizi öğrenmiştik. Şimdi bu daha önce de öğrendiğimiz bilgileri de kullanarak ton çubuğunu çizmeye başlayalım. Çerçevemizin kenarına sıfırıncı santim gelecek şekilde cetvelimizi yerleştirip beşinci santime bir nokta koyuyorum. Daha sonra ben ton çubuğundaki kutuları üçer santimlik yapmak istediğim için her üç santimde bir bir nokta yerleştiriyorum. beş, üç daha sekiz, sekiz, üç daha on bir, üç daha on dört, üç daha on yedi, üç daha yirmi, üç daha yirmi üç, üç daha yirmi altı, üç daha yirmi dokuz, üç daha otuz iki, üç daha otuz beş. Yeteri kadar noktalarımızı koyduk sanırım. Yine altındaki bir yere, çerçevenin kenarına cetvelimizi sıfırını yerleştirip ilk noktamızı beşinci santime koymuştuk. Yine üçer santim aralıklarla diğer noktalarımızı yerleştiriyoruz. Ve noktalarımızı artık birbiriyle birleştirme vakti geldi. İlk ben yukarıdan aşağıya noktalarımı birleştiriyorum.
Daha sonra dik yönde çizmiş olduğum çizgileri en alttaki noktalarına cetvelimi koyarak düz bir çizgi, bir de en üstteki noktalarına cetvelimi koyarak düz bir çizgi çiziyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane kutucuk oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim bu kutuların içine, bu ton çubuğuna nasıl tonlama yapacağız? Birinci kutumuzu tamamen boş bırakıyoruz. Yani burası bizim en açık tonumuz, beyaz rengimiz olacak. İkinci kutuya size en uygun kalemi nasıl kullanabilirsiniz? O şekilde bir tarama yönü belirlemeniz lazım. Ve bu tarama yönünde tüm taramalarınızı yapmanız lazım. Mesela ben üst köşesinden alt köşesine doğru sağdan sola taramaya başlıyorum. Hep aynı yönde. Ve bu çalışmayı yaparken kaleminizi hep aynı şiddette bastırmaya özen göstermeniz lazım. Boş kalan yerleri dolduruyorum. Birinci tonumu böyle elde ettim. Şimdi ikinci kutuya geçerek yine aynı şekilde birinci tonuma yakın biraz daha fazla bastırarak bir ton elde etmeye çalışıyorum. Eğer aynı tonda olduğunu görürseniz üzerinden aynı yönde biraz daha fazla bastırarak bir daha geçip daha koyu hale getirebilirsiniz. Bir sonraki kutucuğumuza kalemimizi bastırma şiddetimizi biraz daha arttırarak biraz daha koyu bir ton elde etmeye çalışıyorum.
Yine aynı şekilde benzer bir ton elde ettim. O yüzden üzerinden bir daha geçiyorum. Bir sonraki kutucuğumuza daha çok bastırarak daha koyu bir ton. Eğer bir öncekiyle aynı olduysa biraz daha üzerinden geçebilirim. Bir sonrakine biraz daha çok bastırarak daha koyu, daha koyu ve en son kutumuza da kalemimizi daha da çok bastırarak en koyu rengi elde edecek şekilde. Evet. Beyazdan gittik, sonra açık griden daha koyu grilere, siyahlara doğru giderek bir ton çubuğu oluşturmuş olduk. Bu çalışmayı tekrarlayarak, daha fazla kutucuk yaparak, farklı yönlerde taramalar yaparak kutucuklarınızın içindeki yapmış olduğunuz tonlamaları daha açık veya daha koyu yapabilirsiniz. Bu çalışmayı herkesin yapmasını ve bana göndermesini istiyorum. Teşekkür ederim.